Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Niye ardan bilmiyorum. Bir dakika. Ha, Speed Simulator falan hep unutuyorum. Yazarım. Bu bir tane hızlı koşma şeyi. Ekrana basıyorsunuz ve hızlanıyorsunuz. Hızlı koşma simülasyonu. Zaten şey de öyle bir şey. Adı da. Bas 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 bas. Hızlanıyorum. Her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle atacağım ya. İlk zamanlar böyle atarım. Belki sonra bir arıza çıkabilir. Arıza. Belki sonra belki bir gün, birkaç gün atarım. Arkadaşlar eğer şu anlar atamazsam, ay yarışa girmeyeyim. Eğer şu anlar yani bu zamanda video atamazsam zamanım falan kalmamıştır yani. Bu videoyu bile gece çekiyorum. Ya bu ne? Bu ne biçim? Kırmızı aldım. Onu istiyorum. Arkadaşlar yani yarış kazanmış 20 kaldı. Ben daha 1 kalamadım. 20 bin falan diyelim. Arkadaşlar bu arada bu videoya bu video arkadaşlar sizden bir 4 like istiyorum. Daha ikinci videom 4 like. Bir 4 like atarsınız. Bu video 4 like'tan fazla gelirse bir hafta boyunca her gün 3 video gelecek. Hadi bakalım. Ben buraya adımı yazdım. Hadi. İlk robot kaçtaymış? Robot. Bu mu? Evet. Ha, bir robot, iki robot, üç robot, dört robot. Ve look. 16 16 robot atlayabiliyor muyum? Bilmiyorum da öğreniriz arkadaşlar bugün. 1000 oldum. Ne? Benim kısa. Bu Robux bunlar. 5K 5K 500. 500'den bir tane. Abi 500 şeyimiz gitti ya. 500 olmaz. Ve you have to be common. Common. Şöyle equip. Bakalım bir nasıl bir şeymiş. 6. Bir dakika. Çıkartalım kaç. Buna koyup. Kaç? 3. Kutu geldi. Hadi git ya, hadi git ya. Hadi git. Kutu değil, sonra alırım. Geri biriniz oldu. Güzel güzel. İki katını çıkarttım neyimiz varsa. Yine yarış geldi. Durmadan yarış geliyor anladığım kadarıyla. Kutu git ya. Şu.
Şimdi şunları alıyorum. 1060, 1063, 64, 1020. Kendim tık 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 tık. Allah Allah. 2000 olacak hadi. Bu ne? Ha, Rebirth. Atlayabiliyormuşum, 1000 olmak lazımmış. Atladım. Ha, 700 geliyor. Daha hızlı geliştik. Uy, aldım mı? Almışım. Biraz daha pratik kurtaracağım. Şimdi geliyor. Bunda eyle falan açmak yok arkadaşlar. Aynısı çıktı. Bu ne ya? Aynısından iki tane. Artı ikisi bir. Ha. Bu da 9 geliyor şimdi. Diğer robot kaç istiyormuş? 2900, 3000 falan yapıyormuş. En fazla kaç pet atabiliyormuş ki? Ve burada adalar var. Bunlar Robert'le geliyor herhalde. Bakalım bir. Şöyle aşağı. Herhalde. Çok çok anlamadım. 3000 alayım. Arkadaşlar bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız yani böyle bayağı bir gelsin yani. Like değil de yorum falan. Bayağı yorum gelirse bunun devamı gelecek. Bilmiyorum. Arkadaşlar şu an benim gördüğüm kadarıyla siz de görüyorsunuz ya. Benim otoclicker'ım var arkadaşlar. Şimdi otoclicker kendi falan basıyor değil mi? Otoclicker kapattım onu ben. O şu an açık değil. Otoclicker kendi basıyor falan değil mi? Aa, bırak. Bu videoyu daha açacağım ya. 36 speed verdi. O nerede, onu alayım. Bir dakika, hop hop. Hop Robert. Diğer Robert. 6000. Kaç Robert olduk? 3 Robert. 15.000 yaparsak buraya gidebiliyoruz. Şu kırmızılar çok işe yarıyor. Onlardan bir bulsam. Onu 1000 tane bassam 10.000 oluyor. Lan gidemedik. Hızlanamadık.
Bu aldım. Arkadaşlar şu an binden binim ve iki kutu. 3000 var şurada. Binden iki kutu açacağım şimdi. Sen 830 kaldı. Bu daha iyi herhalde. Bakalım. Evet, bu daha iyi. Bir tane daha açacak. Çok açtık ya. Hızımız azaldı. Bunlar. Bir çıkan da niye bir daha çıkıyor ya? En fazla 4, 3. O zaman şunu birini çıkartak. Ne kadar oluyormuş? 3 tane pet takabiliyoruz. Ben de şunları takayım. Bunlarla beraber 15. Çok iyi. Çok ilerledik ha. Bir robot daha atarız. Arkadaşlar bazı yerleri şöyle montajlarını kesmiş olabilirim. O da şey siz sıkılmayın diye. Yani çok sıkıcı bir video olurdu. 15 15 alıyoruz. Bir dakika. 30. 30 çok güzel geliyor. Benim şu an benim aldığımın basarak aldığımın iki katı. Vallahi ah uy. Allah gittim. 3000 4000. 7 yarış kazanacağız ve 100.000 speed. Onları da geçeriz. Güzel gittim. Of çok güzel yol. Arkadaşlar büyük ihtimal videonun sonu falan ben kutlayacak arkadaşlar. O da videoları falan birleştireceğim falan bir şey yapacağım. Normalde ben kutlu yapmıyorum arkadaşlar montajlarımı. Normalde daha başka programlarla yapıyorum. Her videomu başka programla yaptığım bile oldu. Yani bunu şu an hangi programla montajladım bilmiyorum. Ben de kutu sadece birleştirdim. O uygulamayla birleştirmek zor. Şimdi reklam yapmayayım. 6 dakika. Hop. Çok az kaldı. Şöyle basak. Tamam bitti. Olduk. 3 level. Diğer board 12.000 tamam. Bu video uzun olacak ya. Bir dakika ya. Arkadaşlar dediğim gibi yani ben bazı yerleri kesebilirim sıkılmayın.
Arkadaşlar bir yerde durdurdu aman videoyu kapattım. Mouse'la tıklıyor mu durmadan? Onun sesi geliyor mu diye klik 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 diye geliyor. Şimdi siz duyuyorsunuzdur zaten. 3000 olduk da. Dur 3000'lik kutudan ben açmak istiyorum ya. 3000'lik kutudan şöyle bir açalım. Yani ne gidecek yani bizden? Ne gidecek ki? Durmadan arkadaşlar bir sonraki video ne olsun? Benim aklımda Saber Simulator var. Cool. Ne bu ne o? Yok aman neyse tıkladım. Artı altı uy ben güzel gitti aklımda artı altı. 6 şimdi arkadaşlar bayağı gelecek. 21 uy. Daha iyi. Eğer 100 tane gelirse 10 basma da 1000. Oo, çok iyi. Şuraya gideceğim ya. 15.000 speed'i geçip oraya gideceğim ya. Keşke gerçekte de böyle hızlanabilse. Ben durmadan basar basar dururum. Ve flash gibi olurum vallahi. Video geçti 10 dakika. Geçsin ya bana ne. Daha geçmedi herhalde. Geçer biraz sonra. 9000. Bu arada 6000 12000. İlk katına çıktı. 3000 daha kaldı son. Son 2000. Acaba 10.000 30.000. Ah, zıplayamadım be. 10. Ha dur. Şöyle giderken zıplamaya basacağız öyle. Aldım ben onu. Aldım herhalde. 11.000, hadi 12.000. Ama şimdi 10 dakika oldu. Ve 12.000. Şöyle biraz daha kasalım. Biraz da şöyle hop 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 hop. Tamam oldu. Ve rebirth atladık. Kaç rebirth olduk be? Amma rebirth atladık. Burada değil rebirth şurada. 3 4 rebirth olmuşuz. Ha bir de arkadaşlar ben ne diyorum, burada neden var? Şöyle basıyoruz. Ve bak şöyle biraz hızlı yapayım. Hızlı yapayım. Arkamdan şey çıkmadı. Hadi bak şimdi taktım. Bakın arkadaşlar. Biraz hızlanalım. Çıkarttım ya. Ha, çıkartmışım. Şöyle olacak arkadaşlar. Ondan sonra bakın çıkıyor. Böyle çıkıyormuş. Ben de şimdi neden var diyordum orası ya. Bu arada biz diğer robot kaç istiyormuş? 20. Bu istiyor bayağı.
Video uzun olacak. Artık 13.000 bile yaptım ya. Oyunu valla bayağı da oynuyorum. Artık şu kolum var ya, bileğim falan. Benim parmağım yani hamur. 2 saattir. 2 saat olmadı da yani. Biraz sonra 1 saat olacak. Bu çok gittim. Arkadaşlar şöyle bir şekilde 16.000 olduk. Hadi 20.000 de Robert. 20.000 de Robert. 20.000 de
Abi bu oyun oynayalım.
oynarız Kutay da sen git ya. Şimdi Kutay kovdum. Şuraya bir tane şöyle hop. Aldım. Şöyle parkur var. Parkurda yapak mı? Parkurda yapamadım ben. Aa, hayır, baştan başlayacağım. Şöyle dedim, ne oluyor? Oyunda iki kere zıplama vardı. Hop. Hop hop. Hı, vardı. Yok, yok ya. Oyunu çok güzel yapmışlar. Devamının gelmesini istiyorsanız ne zaman bu video yani şöyle güzel bir ilgi alırsa o zaman yenisi geliyor. Hadi bitiriyoruz. Biraz işte bakalım. 18.000. Ve evet.
19.000.
Ve yeni yer geldi. Yer açılıyordu. Alan açıldı. O bizim şey dediğimiz yer açıldı.